Bir de Milli Eğitim Bakanı'nın görevi yani laiklikle ilgili mi konuşmaktır? Milli Eğitim Bakanı'nın görevi, daha geçtiğimiz günlerde konuşuyorduk, maarif modelini mesela. Bu modelin nasıl uygulandığını, neye hizmet ettiğini bunu açıklamak değildir de bunlar mıdır?
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Milli Eğitim Bakanı zaten maarif modelini getirerek laik eğitimi tamamen yozlaştıran, içini boşaltan bir hale soktu. O konuda da kendisiyle ilgili açıklamalarımız oldu.
Evet.
Yaptığı bu açıklama göreviyle asla bağdaşmayan nitelik taşıdığı için biz de Laiklik Meclisi olarak Milli Eğitim Bakanı'nın istifasını istedik. Bu konuda yazılı açıklama yaptık ve benzeri açıklamalarımız devam edecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamanın göreviyle de ilgisi yok. Laikliğin ne olduğu ile de ilgisi yok. Ve konudan ne kadar uzak olduğu bir başka ifadesi olduğu gibi bir konu bu kadar mı çarpıtılabilir? Olabildiğince çarpıtarak artık siyaseten sömürü mü diyelim, adına nedir, neden buna gereksinim duyar? Ve az önce söylendi, bu gibi çarpıtmalar artacak mı? Biz görüyoruz ki artarak da devam edecek. Sayın Gürkan söyledi, bugün bir insana din dediğinizde dininiz nedir, diyanetiniz nedir? Sorsalar ki toplumda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kim kurdu? Herhalde büyük bir kesim bunu Mustafa Kemal Atatürk. Bu tutucu AKP'nin tabanındaki o kesimin ne kadarı bunun Mustafa Kemal Atatürk diyecektir? Yani eğer burada insanların inanç ve ibadet özgürlüğüne bir sınırlama, bir yasaklama getirilmek istense, inanç ve ibadet ahlak esaslarının gerçekte ne olduğunu engellenmek istense, Diyanet İşleri Başkanlığı gibi o dönemde bir kurum kurulur muydu? Bugün bambaşka amacından uzaklaşan bir Diyanet İşleri Başkanlığı var. O günkü koşullarda kurulma gerekçesindeki bir Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan söz ediyorum. Toplum bırakın o dönemde işte yeni devrimler, dil devrimi, harf devrimi yapılmış, harf devrimi yapılmış, Türkçe okuma yazmayı Arapça bilmeyen bir toplum. Siz illa Kur'an ve Kur'an okuma ve bunu da Arapça üzerinden okumaya zorluyorsunuz. Burada dil devrimi yapılmış. Sonrasında Türkçe Kur'an Çevirisi yapılmış. Kur'an'ın Türkçesinin daha çok çoğaltılması ve dağıtılması yoluna gidilmiş. Halk Kur'an okumaktan, yasaklanmaktan ziyade olabildiğince okunması yolunda Diyanet İşleri Başkanlığı da camilerin yönetilmesinden sorumlu kılınarak olabildiğince nerede ne kadar gereksinim varsa o kadar cami açılması gibi bir görev verilmiş Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevi nedir derseniz, dinin, inanç, ibadet, ahlak esasları ile ilgili toplumu aydınlatmak, ibadethaneleri yönetmek. İbadethanede de yaşayan kitlede nerede ne kadar bir ibadethaneye gerek var ve yok. Evet, bugün Alevi kesimin olduğu yerde cami yapmak elbette doğru değil ama diğer yerlerde de ne kadar yerde ne kadar camiye gereksinim var. Diyanet İşleri Başkanlığı oturmuş, bu planları, bu programları yapmış. Yaptığı o plan ve programlara göre de her yerde o camiler açılmış. Yani bugün o Milli Eğitim Bakanı veya herhangi bir AKP'li bakan çıkıp da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ihtiyaç duyulan şu kadar yerde şu kadar cami açılmadı diyebilecekleri tek bir yer var mı? Varsa bugünkü Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş çıksın, bunu Ali Erbaş açıklasın. Böyle bir şey söz konusu değil. Ama artık şehir efsanesi haline gelmiş. Vay efendim camiler kapatılıyor. Vay efendim camiler ahır haline getiriliyor. Yani <clears throat> Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurum tam aksine insanların gerçekte inanç ve ibadetin, dinin, dini hükümlerin ne olduğunun gerçek anlamıyla öğrenilmesi yönüyle kurulmuş. Ve bu da Türkçe Kur'an çevirileriyle halka bunu daha çok ulaştırmak gibi bir amaç da verilerek bu da bu şekilde topluma ulaştırılmış. Böyle bir noktada geliyor, geliyor, geliyor ve biz Sayın Altan'a katılıyorum. Hala 100 sene sonra bunlarla zamanımızı harcıyoruz. Türkiye olarak biz neleri konuşmalıyız, neleri tartışmalıyız, neleri aşmalıyız? Ya biz 100 yıldır hala daha bunları mı konuşmalıyız? Gerçekliği olsa veya konuşup da çözeceğimiz bir tarafı olsa, çözülecek bir tarafı da yok çünkü neyin ne olduğu belli. Çözülecek o kadar çok sorunumuz var ki biz daha onları konuşmaya bize fırsat verilmiyor, zaman bırakılmıyor. Yani geçen sene de bunu konuştuk, önceki sene de bunu konuştuk. Her yıl döne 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 bunları konuşuyoruz.
Ve buradan bir adım öteye gitmemiz, bir şeyleri daha ileri bir düşünce sistemini konuşmayı, gündeme taşımayı, bir şeyleri geliştirmeyi, bunlar yerine hep bu noktada takılı kalmamız isteniyor. O zaman burada varılmak istenen ne? Yani baktığımızda
Yani teğmenlerle ilgili değil mi, bu disipline sevkiyle herhalde Yusuf Tekin'in bu açıklamasının bu kadar yakın zamanda yapılıyor olması bile bir zihniyetin yansıması ya da dediğiniz gibi varılmak istenen nokta için bir araç olsa gerek.
Hepsi birbirinin aynısı. Bakın yani teğmenler konusunda öyle. Yusuf Tekin'in açıklaması, yani akla bir Milli Eğitim Bakanı Milli Eğitim Temel Yasası'nı açsın okusun. Milli Eğitim Temel Yasası'nın birinci maddesini bilmeyen, okumadığı anlaşılan bir Milli Eğitim Bakanı. Atatürk ilke ve değerlerine, çağdaş eğitim sistemine göre eğitimin nasıl yapılacağı, ne olacağı, hangi değerlerinin esas alınacağı açık seçik yazılan bir temel yasası var. Onu dahi bilmediği anlaşılan, görülen, edilen bir Milli Eğitim Bakanı. AKP seçimlere girerken kayyımlara hayır dedi mi? Bunu bas bas bağırdı mı? Yaptığı nedir? Yani dün öyleydi, bugün böyle, dün böyleydi, yarın öyle. Yani biz hala daha neleri konuşuyoruz, neleri tartışıyoruz. Gerçekten yani artık insan bunu nasıl ifade eder, ne der? Yani toplumun sinir uçlarıyla mı oynanıyor? Tahrik edilmek mi isteniyor? Buradan başka bir şeylere varılmak mı isteniyor? Ama net olan bir şey var. Hani siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmezidir diyoruz ya, başka bir şey zaten düşünülmesi mümkün değil. Bu siyasi partilerle nasıl bir demokrasi demek durumunda kalıyoruz?